Her doğan güneşle farklı olaylar silsilesine maruz kalıyoruz. Tevekkül ederek Allah'a sığın. O her şeyin en hayırlısını bilendir.
Ee, iyi değil derken aklımdan geçen şeyi mi kastediyorsunuz?
Hayırdır anne, niye toplaştınız böyle? Seni istemeye geliyorlar.
Nasıl yani?
Koş fırla diyorum ya. Geleceğiz biz senin arkandan.
Sizin balonu Palangar mevkiinde vurmuşlar. Pes pembe bir duman yayılmış.
Başlatma cinsiyetinden be. Kafam yarıldı kafam.
Bana şimdi ben size terapi uygulayacağım.
İyi gelir vallahi bu öfke problemine falan.
Benim öfke problemim falan yok.
Rahat bırak Mevsim Hanım'ı, rahat bırak.
Yani benim bütün yaşadığım mutluluklar kursağımda kaldı. Yani sanki bana çokmuş gibi. Bir acıyı daha kaldıracak gücüm kalmadı.
Gönül Dağı bugün T R T bir'de.